Durdurmak istedikleri alkollü sürücü kontrolü kaybetti, hızla polis memurlarından birine çarptı.
kırk sekiz seksen iki merkez. Acil yüz on iki ambulans. Bulunduğumuz yere lütfen.
Araç kamerasına yansıyan olay Sakarya'da meydana geldi. Polis memuru İsmail Döre otomobilin altında kaldı. Hastanede tedavi altına alınan Döre bir bacağını kaybetti.
sekiz on altı merkez kırk sekiz seksen iki konu nedir? Merkez kırk sekiz seksen iki Tekeler Mahallesi doğru mu?
kırk sekiz seksen iki merkez doğru. Karasu Caddesi üzeri. Acil trafik kazası.
Anladım. Merkez kırk sekiz seksen iki. Siz mi kaza yaptınız?
Merkez doğrudur efendim. Ekip arkadaşıma araç çarptı lütfen.
Tamam, kırk sekiz seksen iki. Sakin ol. Karasu Caddesi üzerinde tam neredesiniz? yüz on iki bilgi istiyor. Ekip mi kaza yaptı, vatandaş mı? kırk sekiz seksen ikiden bilgi alamıyoruz efendim. Merkez kırk sekiz seksen iki. yetmiş bir on merkez. Merkez dinlemedi efendim. Anlaşıldı. Bu tür durumlarda acil butonuna basmanın istasyonu, oradan konuşmaları biz duymuyor musun?